Yeniden merhabalar sevgili ikizler, yükseleni ikizler, güneş ve ay burcu ikizler olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili ikizler tarot destekli kahve falıyla ve haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah yine beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak, videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı isteyeyim. Bu arada arkadaşlar videolarımız kolektif ve geneldir. Kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken kolektif olduğunu unutmayalım. Her zaman diyeyim, özel ve kişisel danışmanlıklar için WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Yoğunluktan dolayı belki direkt cevap veremeyebilirim. Mesajınızı bırakın. Ben ilk boşlukta sizlere geri dönüşümü sağlayacağım. Bu sizin fincanınızın içi canlarım. Sizler de benimle beraber görün sevgili ikizler. Şansın, nasibin, kısmetin, bereketin bol olduğu güzel bir hafta temenni ettim. Sizler de kolektifin en yüksek hayrını aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi unutmayın. Şimdi sevgili ikizler, öncelikle düşmanının açığını buluysan, uzun bir aradan sonra o kadar çok gizli gizli araştırmalar yaptın ki, o kadar çok gizli gizli soruşturmalar yaptın ki, çünkü bu kişinin gerçekten sana her alanda zorluk çıkarttığını ve önüne taş koyduğunu, bir sürü engel koyduğunu uzun bir aradan sonra fark ettin ve gizli bir araştırmaya girdin. Şimdi onun açığını buldun ve hamle sırası sana geldi ve onun bu açığıyla beraber onu yerle yeksan edeceğini söyleyebilirim. Çünkü sana çok sorun çıkarttı. Çok sorun çıkarttı ve bu sorunlar yüzünden bir türlü önünü göremedin ve önünü göremediğin için, kendine gelemediğin için sürekli sürekli yargılandın da diyebilirim sevgili ikizler. Uzunca bir yolun var. Bu yol daha çok böyle maddiyata benzeyen bir yoldur. Şimdi bu aralar bayağı bir maddi sıkıntılar çektiğini ve bu sıkıntıların seni gerçekten girdaba soktuğunu, bir sürü projelerinin, bir sürü planlarının olduğunu ve bunları bir türlü faaliyete koyamadığını söyleyebilirim. Bu işlerini yoluna koymak için, her şeyi yoluna koymak için bir çıkış yolu aradığını, aradıkça hani böyle tavuğun başını kesersen oradan oraya değer ya, sürekli bir yerlere savrulduğunu ve savrulduğun yerlerde girdabı yaşadığını söyleyebilirim. Tam böyle umudum bitti, kaybettim, pes ettim dediğin anda böyle var ya sihirli bir değnek, sihirli bir değnek değmiş gibi Kalben hissettiğin, arzuladığın, amacının olduğu, isteklerinin olduğu ve bugün bunların sana duygusal bir şekilde gıdım gıdım değil de böyle koştur koştur geldiğini söyleyebilirim. Artık sanki böyle var ya kendine bir özgüven geldi, kendini ön plana atmak ve artık bir şeyler hakkında gerçekten ciddi anlamda yorum yapma özelliği yakaladın sevgili ikizler. Bu başarı büyük bir başarıdır. Emin ol ki yaptığın iyiliklerin karşılığı bugün sana gelir. Eğer bugün bu baki mutluluğa yakalandıysan bu senin emeklerinin karşılığıydı. Sürekli girdapta yaşadın, ezildin, büzüldün. Hani iş hayatında belki dibin dibini gördün ama bugün yükseliş için sana doğru bir mucize geldi. Her zaman ne diyeyim? Mucizelere inanın. Mucize dediğin ansızın gelir. Ve şimdi isteklerini sıraya koysam, peş peşe gerçekleştirmek adına. Kabul edersen önünde iki tane uzun yolun var ve bu iki tane uzun yola gideceksin. Bazı işlerin Arap saçına dönmüştü. Özellikle Arap saçına dönen işlerinin içerisinde sanki böyle var ya aile problemleri ve aile kurma isteği. Yani hanenin içerisinde bir takım problemler var ve sen bu problemleri bir türlü çözemiyordun. Çözmeye çalışıyordun ama bir türlü yapamıyordun. Bir türlü o mücadeleyi veremedin. Şu an bir mücadelenin eşiğindesin ama bu tamamıyla artık bireysel ve şahsi düşündüğün içindir. Bireysel ve şahsi düşündükten sonra her şeyin çok değiştiğini, dönüştüğünü ve bir şeylerin yenilendiğinin farkına varırsan. Hani bir yerden bir yere gelmedin, belki olduğun yerdeydin ama olduğun yerde makara gibi başarıların olacak sevgili ikizler. Beklediğin o haber, bir türlü gelmeyen, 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 böyle var ya sabır taşını çatlatan o haber. Beşli geçen bir dönemde geliyor. Bakın, beşli geçen bir dönemde geliyor ve bu haber geldikten sonra iki kişiyle ya da üç kişiyle bir konuşma. Ama bu konuşma hani böyle lay lay lom bir konuşma değil. Daha çok böyle ciddiyet konuşmasıdır. Ve bu konuşmadan sonra bazı işler şakaya gelmez deyip hemen hamleni yapacaksın. Ve bu hamleyi yaptıktan sonra Koç burcu mu olur, Aslan burcu mu olur, Oğlak burcu mu olur bilmeyen bir kişinin bir liderliğine ihtiyacın var ve o kişinin gerçekten bu işi tamamen çözeceğine inanırsan ve bu kişiden büyük bir destek bekliysen ve bu destek de sana gelecek. Artık aklına geleni yapacaksın. Çünkü tüm hayallerine giden yolda çektiğin ya da çekeceğin ya da o sıkıntılar vardı ya hani böyle dağ gibi olmuş sıkıntılar, bir türlü feragat edemedin. Bugün feragat etme günüdür ve bugün kendi içsel dünyandaki o huzuru, içsel dünyandaki o neşeyi, içsel dünyandaki o muhabbeti yakaladığın bir gündür ve bugünü kabul edersen belki de milat gününü sayabilirsen.
Aile kurma isteği olan bir kişi sürekli dile getiriyor. Daha önceden evlenip ayrılmış, hatta birkaç tane böyle uzun ya da kısa vadeli ilişkileri de olmuş ama tam iş son noktaya gelince vazgeçiyor. Belki de bir güvensizliği vardı, belki de kendine dair bir basiretsizliği vardı bilmişsen. Şimdi yine bir muhakeme yapıyor, yine evlilikle ilgili bir şeyleri gün yüzüne çıkarıyor ama bu sefer o sefere benzemeyecek. Çünkü bu sefer bütün aile, mahalle önünde duracaksınız. Ya gerçekten bu işe evetti ya da bizi uğraştırma gibi gibi. Yani artık bir şeyler düzlüğe çıkacaktır ve bu düzlüğe çıkan şeylerde sen de buradan payına düşeni alacaksın. Çünkü sanki aklı biraz gel git. Yani tam düşünemi, tam karar veremi, tam bir şeyler yapamı, tam böyle sonuna geli vazgeçi. Bu bir basiretsizliktir ve bir kısmetsizliktir. Onun haricinde sevgili ikizler, üstünüzdeki negatif enerjiyi görürsünüz ve bir tane de küçük muskanız görünüyor. Bakın fare gibi çıkmış. Anlaşamadığın, fikir ayrılığına düştüğün, tartışma, çekişme, uyuşmazlık yaşadığın, o kişiden sürekli ihaneti gördüğün, yalanı gördüğün, yanlışı gördüğün o dönemi artık bitirmek istesen. Çünkü yoruldun. Sürekli merhametinden ödün verdin, fedakarlık yaptın ve bu yolu hep devam ettirdin. Bu yol sana maddi manevi sıkıntılar getirdi. Bu yol senin net olmadığını kanaatkar eyledi ve artık değilsen ki yeter. Ben bir zafer elde edeceksem bundan sonra net olmam lazım. Özellikle özel konularda net değilsen artık net olman lazım. Çünkü herkesin bireysel düşündüğü bir dönemde. Sen de artık bireysel düşüneceksin. Çünkü bazı işler, bazı şeyler şakaya gelmez. Hayatın tadını çıkartmak istiyorsan, ön plana çıkmak istiyorsan azimle kendini aklaman lazım. Beklediğin mailler var. İşinle alakalı, projelerinle alakalı. Belki yeni bir şirkete gireceksen bununla alakalı beklediğin telefonlar var. Bu telefonlar sana gelecektir. Bu telefonlar geldikten sonra bir şokla karşı karşıya gelebilirsen. Bugüne kadar bu telefonlar neden gelmedi? Bugüne kadar neden bu telefonların önü kesildi? Ve o sıkıntıları bitiren konular bu telefonla beraber bitti. Her şey sanki bitti. Bir cesaretsizlik var sende sevgili ikizler. Bir cesaretsizlik var. Sanki böyle var ya, cesaretini kaybetmiş gibisen. Aslında tuttuğunu koparacaksan ama gel gelelim cesaret edemiyorsun. Hep bir şeylerin korkusu var sende. Kaybetme ya da bir sırrın ya da birinin yanında bir şey mi konuştun? Kendine dair, hayatına dair, yuvana dair, ailene dair birinin yanında bir şey mi konuştun bilmiyorum ama hep bunun korkusu senin içinde. Bu korkuyu kendin patlatmazsan bir başkası senin yerine yapmayacak. Yarın bir gün böyle bir konuşma ya da böyle bir mevzu söz konusu olursa sen burada girdabı yaşarsan. Bence girdabı yaşama. Gün bugündür. Eğer hesaplaşacaksan önce kendinle hesaplaş.
Kendini ön plana çıkar ve ondan sonra seninle uğraşanlarla bir hesaplaşma moduna gireceksin. Yani o korku senin içinde. Sen o korkuyu iliklerine kadar yaşadın. Artık bu korkuya bir son ve bir dur demen lazım sevgili ikizler. Bu da senin tabağının içi. Parça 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 gelecek olan paran var. Bu paralar eline geçtikten sonra bir araya getirdin mi bayağı bir toplu oluyor. Şimdi araban varsa ve uzun zamandan beridir araban sürekli masraf çıkartıysa, sürekli pürüz çıkartıysa, sürekli sana sorun çıkartıysa belki bu arabayı değiştirme olasılığı yakalayabilirsin bu paralarla beraber. Veyahut da hani şöyle söyleyeyim, evin vardır ama dardır. Bir tadilat işine girebilirsin ama tadilat işine girerken daha iyi düşünün. Arkadaşlar tadilat işi öyle sizin bildiğiniz gibi kolay değil. Hele ki, hele ki ustaya parayı verdin mi? Bunu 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 yap dedin mi? O işten bir hayır bekleme. Seni zorlar, seni yorar, seni perişan eder. Bütün hayatın tarumar olur. Ne yapacaksan tadilata girmeden önce iyi bir araştırma, iyi bir soruşturma yapacaksan ondan sonra tadilata gireceksen. Odanı mı büyütmek istesen, ekstra bir oda mı yapmak istesen ya da kendine bir kiler mi yapmak istesen, böyle bir projen var. İhtiyacın olan ek bir şey. Bunu da yapabilirsen çünkü yerin müsait. Yapabilirsen ama dediğim gibi ustalara kesinlikle güven olmuyor. Yani belki aranızda usta olanlar da vardır, beni dinliyordur. Bizzat kendi başıma geldiği için söyleyeyim. Kesinlikle önden parayı vermeyin. Bu da senin tabağının içi. Biriyle fısır fısır bir konuşmam var. Konuştuğunuz kişi de biraz rahatsız. Sağlık problemleri yaşıyor. Sanki bu kişinin sağlık problemlerinin yalan olduğunu, sanki böyle var ya her yeni bir gün bir yerinin ağrıdığını, sürekli bir şeyleri yalan söylediğini dile getirirsiniz. Aslında öyle bir şey değil. Bakın, birinin hakkında konuşmadan önce kendini onun yerine koy. Çünkü şu ara bir negatif enerji senin tepende dolanıyor. Böyle büyü muska gibi, kara bulutlar gibi tepende dolanıyor. Bir gün iyiysen, bir gün çok kötüsen. Bir gün bomba gibisen, bir gün patlamaya hazır bir bombasan. Düşün yani. Bir yanın pozitif, bir yanın negatif. Bu da senin var ya birileri hakkında konuştuğundan dolayı oluyor ve beynine dan edecek. Evet diyeceksen ben aslında bu başıma gelenlerin sebebini biliyorum. Ve kendi içsel dünyanda bir pişmanlığın olabilir. Belki de bir gözyaşında olabilir. Yani birinin arkasından atıp tutmadan önce dikkat etmeniz gerekiyor. Ne dedim, ne söyledim. Çünkü insan ağzından çıktığıyla imtihan olur. Ve şu an anladığım kadarıyla çok zorlandın. Bazı kararsızlıkların vardı sevgili ikizler ama bu kez kararlısın.
Ve anahtarlık mevzuları. Şimdi anahtarın bin tane yorumu vardır. Yeni bir iş, yeni bir aşk, yeni bir kapı, yeni bir ekmek teknesi. Ondan sonra ne bileyim yani yeni bir kariyer, yeni bir bebek, yeni bir döngü, yeni bir dönem gibi gibi. Anahtarın birçok sebebi vardır. Ve burada özellikle haneye gelen ikiz bebek. Bir ikiz bebek müjdesi alabilirsen sen de, ailende, arkadaş çevrende, akrabanda, sülalende, velhasılı kelam değer verdiğin, senin için kıymetli olan bir kişi. İkiz bir bebek müjdesi alabilirsen. Bu kişi Koç burcu. Bakın. Ve bir duygusallığa kapılırsan. Hani o kişilerin gerçekten bebek istediğini, uzun zamandan beri mücadele ettiğini ve bu mücadelenin sonunda bu bebek müjdesiyle beraber sanki böyle var ya ruhen ve bedenen hani böyle neşelendiğini söyleyebilirim sevgili ikizler. Gelelim tarotlarınıza bakalım sevgili tarotlar sana neler vaat ediyor sevgili ikizler. Onu sürekli arzuladığını, istediğini, onunla birlikte olmak istediğini, beyin ve beden olarak artık bir arada olmanız gerektiğini sürekli dile getirirsen ve arzularını, hissiyatlarını sürekli dile getirirsen, son dönemlerde yaşadığın haksızlıklar ve sana yapılan hatalar yüzünden birçok korkuların oluştu. Bu kişinin ailesiyle senin ailenle bir türlü ortak noktayı bulamadın. Sanki böyle var ya zaman durdu. Sizin için durdu, onlar için hala devam ediyor ve sen sizin için duran zamanın niçin durduğunun farkında değilsen. Özellikle o kişiyle alakalı bir sıkıntı yaşadığını ve bu sıkıntıdan dolayı sanki böyle seni savunmadığını, hani ailesi bir cümle kurdu, bir kelime söyledi, belki senin gururunu incitecek bir şeydi. Bu kişinin seni korumaması, yanında dağ gibi durmaması, pısırık gibi davranması seni korkuttu ve dedin ki artık bugün beni savunamayan, bugün benim yanımda duramayan, yarın benim yanımda duramaz deyip sanki böyle var ya kendinden af dileyip kendine özür dilesen ve bu kişiyi sonsuza dek hayatından çıkartmak istesen. Çünkü neden biliyor musun? Bugün sana sahip çıkamayan, senin doğrularınla, yanlışlarınla senin yanında olmayan, senin sırtını sıvazlamayan, başını okşamayan kişi yarın bunu yapmaz. Hani değil ki korkma, korktuğun kadar kötü değil. En azından bu dönemi böyle atlatalım. Bizim işimiz olana kadar he he diyelim, kurnazı oynayalım ama bu öyle kurnaz olacak bir durum değil. Çünkü bu kişi ailesine, aile bireylerine çok düşkün ve bu düşkünlük seni bir hayli yıprattı. Artık dedin ki ben hayatımda denge istiyorum, huzur istiyorum ve neşelenmek istiyorum. Son zamanlarda beni çok üzdün. Unutma ki her gecenin bir sabahı var ve benim için güneş doğduktan sonra sen benim hayatımda olmayacaksın deyip gardını alırsan ama özlüsen de onu. Acaba bitirsem mi bitirmesem mi bir arafın var ve beklisen.
Yani böyle bir arafta beklesen, bitirsem mi bitirmesem mi, gitsem mi gitmesem mi, kalsam mı kalmasam mı gibi gibi bir ikilemin var ama bu ikilemden sonra da net ve keskin bir karar alacaksan diye düşünüyorum sevgili ikizler. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki burç yorumda görüşünceye dek hoşça kalın.